Ekipler enkazda kurtarma çalışması yaparken karşılaştıkları zor durumdaki hayvanları da hayata döndürüyor. Bugüne kadar enkaz altında onlarca hayvan çıkarıldı.
Gel, gel buraya.
Çilek.
Gel buraya.
Gel burada tamam.
Depremde kediler, köpekler, kuşlar başta olmak üzere pek çok hayvan enkazdan sağ çıkarıldı.
Sabah o köpekler çıktığında böyle gözlerimiz böyle çok yorgunluk, uykumuz vardı ama bütün uykumuz açıldı. Bütün modumuz yükseldi bir anda. Şu an gerçekten mutluyuz.
Bir inleme sesi aldık. Bu inlemenin üzerine bütün canlılar bizim için değerli. Değerli olduğu için de uğraş vermeye başladık. Köpekler ve ayrıyeten de burada güvercinler vardı. Onlar için uğraştık. Dört tane güvercin, beş tane de köpek yavrusu buradan çıkardık. Akşam dokuzda geldik, sabah on birde köpeklere ulaştık ve hepsini çıkardık.
Hatay'da yaralı hayvanların tedavisi için sahra çadırı kuruldu. Enkazdan kurtarılan hayvanlar veteriner hekimler ve gönüllüler tarafından burada tedavi ediliyor.
Türkiye'nin her tarafından veteriner hekimler biz bunlara bakabiliriz dediler. Bize çağrılar geliyor. Çevre illerde de aynı şekilde çağrılar oluştu. Eğer ilk tedavisi yapıldıysa, hayvan taşınabilir bir durumdaysa yapılan çağrılara uygun olarak çevre illere gönderiliyor. Aynı şekilde bu henüz daha az hasarlı olan illerde bulunan veteriner kliniklerinde meslektaşlarımız bu hayvanlara bakıyorlar. İstanbul'a bile şu anda hayvan getiriliyor. İzmir'e ve diğer şehirlere hayvan götürülüyor. Sonrasında tabii bunların tedavileri yapıldıktan sonra bunların sahiplendirilmesi gerekiyor. Öncelikle onların kime ait oldukları, eğer üzerinde mikroçip varsa belirlenecek. Daha sonra bunlar e, sahipsiz ise sahiplendirilmeye çalışılacak.